Yiğit Bulut, Sömürenler ölenlerin üstünde yükselir. Finansal getiri için insanlık tarihinde yapılanların hesabını kime soracağız? Sevgili dostlarım, küresel kapitalizm nedir ve ne kadar vahşi olabilir sorusuna cevap ararken, bazı detayları birlikte sorgulamak ve bugün neler oluyor, neler olabilir sorularına da cevap aramak istiyorum. Obama, Amerikan halkının askeri endüstriyel yapıya karşı zaferiydi. Siyah bir başkan seçilmiş ve savaş makinesini durduracağına söz vermişti. Sözünü de tuttu, tutamadı ve geçmişteki başkanların yapamadıklarını elinden geldiğince yapmadı, denedi, denemedi. Dönem dönem darbe aldı, adım atmayı denedi. Yapabildi mi? Vicdanı rahatsa sorun yok. Sevgili dostlar, o günlerde şu tezi ortaya atmıştım. Vietnam'da zirve yapan askeri endüstriyel kompleks yapı asla pes etmez. Kenara çekilebilir ama bir dönem sonra her türlü imkanı kullanarak ortaya çıkacaktır. Son birkaç yıl içinde özellikle son dönemde yaşananları birlikte gözden geçirelim. Amerikan devletinin ekonomik olarak düşen notu ve devletin ödemeler noktasında İran'la görüşme öncesi çöküşe saatler kaldı algılamasına getirilmesi ve en önemlisi bunların ne anlama geldiği. Son dönemde Obama ve ekibini paketleme çalışmalarını dalgalanan piyasalar eşliğinde görünce o yapının özellikle Amerika'da hala yerinde durduğunu, durmaya çalıştığını bir kez daha anladım. Amerikan kamuoyunda özellikle Obama karşıtları tarafından konuşulanların bir özetini aktarayım. Savaş olmazsa ekonomiler ayağa kalkmaz, kalkamaz. Peki ne olacak? Bu makine nasıl çalışmaya başladı ve bundan sonra nerede kaos zorlanacak, denenecek? Bu sorulara cevap ararken o dönemde yazdığım ana tezlerden de alıntılar yaparak on bir Eylül tarihine dönmek, oradan devam etmek istiyorum. on bir Eylül tarihini sadece bir terör olayının olduğu gün olarak algılamak ve hatırlamak, dünyanın yaşadığı değişimi küçümsemek veya görmezden gelmek olur. İnsanlar ne uğruna öldü? Vietnam'da, Kore'de, Irak'ta ölenlerle benzerlikleri neler? Bu insanlar gerçekten terör kurbanları mı yoksa dünyayı değiştirmek isteyen güçlerin planında kağıt üstünde hesapladıkları ölüler mi? Eğer öyleyse sistem ve sistemi zorlayanlar bu kadar acımasız olabilir mi? Sistemi zorlayanlar bu kadar acımasızsa Türkiye'nin Orta Doğu'da bu güçlerle yapacağı işbirliği veya onlara karşı koyması hangi boyutlarda nasıl sorgulanmalı? Sevgili dostlar, biraz geriye gidip Amerika'da özellikle son altmış yıl içinde gelişen ve sonuçları bütün dünyayı etkileyen askeri güce dayalı yapıyla finansal güce dayalı model arasındaki kavgayı hatırlamak gerekiyor. Amerika'nın yaptığı askeri harcamalar, işgal ettiği topraklar, karşı çıkan başkanlar, suikastler ve sonrasında gelen dünya düzenindeki küçük oynamalar. Bütün bu kavga bin dokuz yüz kırk beş iki bin bir arası yaşanan sürece damgasını vuran fakat bir türlü adı konamayan gizli bir güç savaşının dışa vurumu.
Amerika'yı ve dünyayı hangi grup yönetecek? on bir Eylül bu kavganın taşması ve bin dokuz yüz kırk beş sonrası başlayan süreçte bugüne kadar birbirine kesin bir üstünlük sağlayamayan iki ideoloji arasında askeri modelin öne çıkması. Gelinen sonuç çok açık. Artık kendini saklamayan askeri güce dayanan yeni bir dünya düzeninden yana olanlar ve karşılarında eski dünya düzeni içinde kendine yer tutmaya çalışanlar. Peki bu kavga neden dışa vurdu? Eski sistem içinde tez ve antitezler düzenli bir şekilde yerleştirilmişti ve manyetik alan içinde kalanlar sorgulamadan kendilerine verilen görevleri yerine getiriyorlardı. bin dokuz yüz kırk beş sonrası dünyanın tek hakimi olma yoluna giren Amerika ve NATO güvenlik açısından antitezi oluştururken Sovyet tehlikesi tezi oluşturuyordu. Arada kalanlar yıllarca sistemi sorgulamadan kendilerine her söyleneni yaptı. Örnek, Sovyet tehlikesine karşı Türkiye'nin bütün güvenlik ihtiyacı hibe görünümü ve kredi adı altında Amerika firmaları tarafından karşılandı ve iç güvenlik, siyaset gibi konular her zaman dış güçlerin manipülasyonuna açık oldu. Sonuç, yukarıda bahsettiğimiz manyetik alan Sovyetlerin çökmesiyle dağılırken askeri güce dayanan konseptin devam ederek güçlenmesi, hatta eskisinden daha da ileri gitmesi için yeni antitezlere, yeni düşmanlara ihtiyaç olduğu ortaya çıktı. on bir Eylül öncesinde sonrasında ortaya atılan medeniyetler çatışması ve benzeri tezler bu ihtiyaca verilen ilk cevaplardı. Bu noktada şunu sorabilirsiniz. Sovyet tehlikesinin devam etmesi neden sağlanmadı? O bölgedeki halkın sosyoekonomik yapısı ve ana sistemin doymuşluğu buna izin vermedi. Var olan tehlike anlayışıyla askeri güce dayanan tek kutuplu bir modele geçmek mümkün değildi ve tez-antitez döngüsü Amerika-Komünist Rusya denkleminden kaydı. Şimdi yeni denklem ortaya çıkıyor. Son söz. İnsan doğasının en temel ihtiyaçlarından biri güvenlik. Bu bağlamda oluşturulacak bütün tez-antitez döngüleri bin dokuz yüz kırk beş seksen dokuz arasında olduğu gibi mutlaka siyasal ekonomik güvenlik unsurunu içerecek. on bir Eylül saldırısı yeni tez-antitez döngüsünün güvenlik odaklı olmasının ana unsuru. Peki nasıl bir tez ortaya çıkıyor? Bu tespitler sonrası son bir soruyla bitirelim. Yüzyıllardır para için dünya genelinde kanımızı emen emperyal odaklar. Yaptıklarınızın hesabını insanlık adına nasıl soracağız? Yiğit Bulut, Star.